Ve sevgili İkizler Burcu, yükselen İkizler ve Ay Burcu İkizler olanlar, bakalım Aralık 2025 yılın son ayı İkizler Burcu için hangi enerjilerle geliyor? Evet, Aralık ayının genel enerjilerini bir alalım ilk önce, bakalım hangi mesajları verecek bize. Şimdi Aralık ayında çok hızlı bazı gelişmeler var İkizler Burcu. Hatta bu gelişmeler ta Eylül'den kalma. Eylül ayında başlattığım bir şeyin sonuçları çok hızlı bir şekilde Aralık ayında geliyor gözüküyor. Bu maddi bir konu olabilir, adım attığım bir şey olabilir, yaptığım bir yatırım olabilir, işinle ya da okulunla ilgili olabilir. Eylül'de başlamış süreç ve Aralık'ta sonuçlanıyor gözüküyor. Çok hızlı, çok beklenmedik ve iyi bir şekilde, güzel bir şekilde sonuçlanacağını söylüyor. Peki, devam edelim bakalım İkizler Burcu. Aralık ayına ilişkin neyi bilmeliyiz? Ne söyleyecek kartlar? Evet, şimdi kiminle enerjim tutuyorsa tabii ki. Aşk hayatında ailesiyle problem yaşayan birisi var. Ve bu aile sorunu nedeniyle senin aşk hayatın istediğin gibi gitmiyor. Aslında ilişkiler yaşıyorsun ama ya ailen onaylamıyor olabilir ya da ailen nedeniyle ilişkilere çok istediğin gibi odaklanamıyor olabilirsin. Hani ailenin senden beklentileri nedeniyle böyle bir durum var. Ve senin verdiğin kararlar ailen tarafından hoş karşılanmıyor. Böyle olunca ilişkide çok fazla daralmış olan bir ikizler burcu var. Yani sanki ki ya kimi bulsam beğenmiyorlar ya da ailen bir şekilde senin aşk hayatın üzerinde baskı yaratıyor gibi sevgili ikizler ve bu da seni çok yormuş olarak görünüyor. 2025'te bu konuyla ilgili ailenle konuşmayı mı düşünüyorsun? Hayır, çünkü konuşsan da onlardan bir sonuç alamayacağını biliyorsun. Ama burada bir para sekizlimiz var. Burada da bir para onlumuz var. Diyor ki senin yolun ayrılıyor. Belki işinle ilgili farklı bir yere gitmen söz konusu olabilir ya da okul hayatınla birlikte başka bir yerde yaşam kurmak ya da işini taşımak. Sanki hani uzaklaşıyorsun o enerjiden. Böyle bir karar belki de bir çözüme doğru ilerletebilir seni diyor. Sen belki böyle bir şey seçecek olabilirsin. Peki devam edelim bakalım İkizler Burcu. Şimdi burada uzak mesafeli bir ilişki var. Aralık ayına ilişkin. Evet, uzak mesafeli kendisi şu anda senin bulunduğun yerde değil. Ya şehir dışında ya yurt dışında olabilir. Bu kişiyle ne olacağı çok belirsiz. Aslında sen ona şans vermek istiyorsun ama tabloya baktığında hani şans versem ne olacak dediğin, bir vakit kaybı yaşamak istemediğin birisi.
Hani ben bununla görüşsem ne olacak? Vakit mi kaybedeceğim acaba diyorsun. Kartlar da bu noktada seni destekliyor. Belki de gerçekten hani bir vakit kaybı olabilir. Çünkü bu kişiyle hayatlarınızın çok ayrı, apayrı dünyalarda olduğunuzu gösteriyor ve birbirinizden de çok farklısınız. Hani ilişki anlamında gerçek hayat dediğimizde birbirinize uzak olarak çıktı. Peki devam edelim bakalım. Evet, Aralık ayında İkizler Burcu. Şimdi bir şeyler güveninizi kırmış olacak Aralık ayına geldiğimizde. Belki ben güvenmiyorum artık insanlara ya da hani bana verilen vaatlere dediğiniz bir noktaya gelmiş olabilirsiniz. Güvensiz görünüyorsunuz. Kimle enerjim tutuyorsa. Bu seni biraz içe dönmeni sağlamış ve biraz kendi iç dünyanda muhasebe yapıyorsun. Acaba ben mi yanlış insanlarda mutluluğu arıyorum? Yanlış yerdeyim. Ben niye hani bu kadar güvensiz bir hale geldim gibisinden. Çünkü hani elini attığın orada kalmış biraz 2025'te. İnsanlara güvenmemeyi öğrenmişsin Aralık ayına geldiğinde. Aslında burada bir ermiş kartı var. İnsanlara değil de kendine güvenmekten bahsediyor. E, bazı ikizler burçları hani ben kimsenin ipiyle artık bundan sonra kuyuya inmeyeceğim. Kimsenin verdiği sözü tutmasını da beklemeyeceğim diyor. Biraz net ve sert bir karar da burada gözüküyor. Birileri biraz agresyonlu sevgili ikizler. Peki devam edelim. Şimdi Aralık ayında bir aşk burada kalıyor. Ben bir ayrılık görüyorum ikizler. Aşk hikayesi bitmiş bir ayrılık ama. Yani çoktan bitmiş ve Aralık ayında orada kalacak. 2026'ya gelmeyecek. Kim bu dersen zaten şu anda onun bittiğini sen hissediyorsun. Duygusal olarak tükenmiş bir ilişki ve zorlasan da olmuyor. O 2026'ya gelmiyor diyor kartların mesajı. Peki devam edelim bakalım. Ve Aralık ayında bir konuda seçim yapman gerekebilir. Bir tarafta özgür olmak, istediğin hayatı yaşamak, istediğin gibi olmak ve diğer tarafta sana sunulan yolda ilerlemek ama nereye gittiğini bilmeden ilerlemek. Kendi yolunda mı gideceksin yoksa sana sunulanı mı takip edeceksin? Bu konu senin için bir soru işareti. Birileri önüne bir yol koyuyor, birileri önüne bir alternatif sunuyor ama sen hangisini seçiyorsun? Sen hangisindesin? Şu anda aklın karışık ama Aralık ayında bu konuyu netleştirmen gerekebilir. Bir seçim yapman gerekebilir. Buraya kadarki kısımda bir aşkın bitişi var ama zaten bitmiş bir ilişki olarak gözüküyor bu. Al.
Yeniden başlayacaksın İkizler Burcu. Yeniden başlıyorsun ama o kişiyle değil ve zaten o üzerine düşeni hiçbir zaman yapmamış. Yapabileceği şeyler vardı diyorsun ama yapmamış. Bugüne kadar yapmadı. Bundan sonra da yapmayacak diyor kart ve orada bitmesi gerekiyor. Aralık ayında kalması gerekiyor. Ve sen onu ileriye taşırsan bu seni yorar çünkü ölmüş bir şey, yani bitmiş bir şeyi böyle sürükleye sürükleye yanından taşımaya çalışıyorsun gibi görünüyor. Burada kimle enerjim tutuyorsa bitmiş bir ilişkiyi zorluyor gibi görünüyor. Devam edelim. Evet ve burada şeytan kartı o kadar güzel ki bak bu kadar şeyin üstüne o kadar güzel bir sonuç aldım ki. İkizler Burcu, sen kalben biraz yorulmuşsun. Biraz seni sıkıntıya sokan, üzen bazı şeyler olmuş tamam 2025'te ama hayatından öyle büyük bir şey çıkıp gidiyor ki ve o burada kalacak. 2025 senesinde kalacak. Sanki senin önünü kapatan, bir şeyleri görmeni engelleyen, hani böyle tam güzel bir şey yapacakken önüne engel gibi çıkan o şey orada kalacak. Yani hiç şimdiye kadar o olmadı, bu olmadı, onunla da olmadı, bununla da bilmem ne diye düşünme. Çünkü bu şeytan kartı ile birlikte bunu burada uğurluyorsun sen. Hiç sinirlenmene, hiç sinirlerini germene gerek yok. Bak, burada yepyeni bir yola giriyorsun. Ama sadece burada şöyle bir söylemem gereken bir şey var. Zorla yanında taşımaya çalışma. Olmamış bitmiş bir şeyi zorla böyle sürüklemeye çalışma İkizler Burcu. O zaman işte yorulursun. Ama kartlar senin için zaten kapıyı açmış. Zaten senin seveceğin, hoşlanacağın, mutlu olacağın hayat, aşk, ilişki neyse onun yolu, onun kapısı sana zaten çoktan açılmış görünüyor. Bunu takip edeceksin. Ama bunu lütfen burada bırak. Lütfen bu geleceğe gelmesin seninle. Sana sunulan şey çok güzel çünkü. Peki, şimdi şunu soracağım ben. 2025'i bitirirken İkizler Burcu neyi bilmesi gerekiyor? Neyi bilmen gerekiyor? Bu sene biterken en son Aralık ayı için bakalım kartlar ne söyleyecek? Neyi bilmen gerekiyor sevgili İkizler Burcu? Değnek Prensi, Kılıç Onlusu, Değnek Onlusu bak. Yani kartlar o kadar net ki enerjim kimle tutuyor? Son aşama tamamlandı diyor. Artık hani o da oldu, bu da oldu, daha ne olacak diyorsun ya. Olmayacak İkizler Burcu burada kalıyor. Bak onlu kartlar hepsini burada bırakıyorsun.
Hem kılıç hem değnek kartı. İkisi de burada kalıyor zorlukların ve yepyeni bir süreçle 2026'ya mutlu gireceksin, yüzün gülerek gireceksin. Böyle gördüm. İnşallah da böyle olsun. Şimdi bireysel anlamda soru sormak istersen Melysid, ben sana kendi yaşadıklarımı anlatmak istiyorum, yorumla, canlı görüşelim dersen aşağıdan sitemizden sorularını gönderebilirsin. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun ve henüz abone değilseniz aşağıdan abone olmayı unutmayın ve bir de kalp bırakmayı unutmayın diyorum. Tekrar görüşmek üzere.